Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ali İmran suresi yüz altmış dördüncü ayet. Laqad mennallahu, şüphesiz ki Allahü Teala ihsanda bulundu, iyilik yaptı. Alel müminine, müminlere. İz ba'se fihim rasulen min enfusihim, kendileri iz zira ba'se fihim, onlara gönderdi rasulen bir peygamber, onların içinde bir peygamber çıkardı. Min enfusihim, kendilerinden. Yetlu aleyhim ayatihi, onlara Allah'ın ayetlerini okuyan ve yüzekkihim, onları temizleyen ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, kitabı ve hikmeti öğreten. Ve in kânû min qablu, her ne kadar onlar olsalar da lefi dalalin mübin, daha önceden apaçık bir dalalet içerisinde olsalar da yine de Allahü Teala onlara ihsanda bulundu. <clears throat> Arkadaşlar genel mana bu. Şimdi gelelim Nesefi hocamızın söylediklerine. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَنْ آمَنَ مَعَ رَسُولِ اللّٰهِ. Resulullah'la beraber iman eden, Kur'an'a iman eden kimselere sallallahu aleyhi ve sellem, min kavmihi, onun kavminden ve hassa el müminine minhum, onlardan yani kavminden mümin olanları özelleştirdi. Onları hususi kıldı. Yani özellikle müminlere. Yani demedi ki lekad mennallahu alen nesi, insanlara minnette bulun demedi, iman eden müminlere. Neden? Leennehum, çünkü onlar humul muntefi'une bimeb'atihi, onun gönderilmesiyle faydalananlardır. Nefa'a başkasına fayda verdi. İntefa'a o faydayı aldı. Cema'a başkasını topladı. İçtema kendi toplandı. Bunun gibi arkadaşlar intefa'a faydalandı. Onun gönderilmesinden kim faydalandı? Peygamberliğinden kim istifade etti? Müminler. O açıdan müminleri özellikle seçti. Müminlere e, lütufta bulundu. İz, zira diyoruz arkadaşlar biz, eski hocalarımızdan, bizim Emin Saraç hocalardan bildiğimize göre iz oldu mu zira diyeceksiniz. Ve in oldu mu her ne kadar diye ilk, ilk, ilk söylenecek şey bu derdi. Şimdi iz, zira ama burada zaman manasını bildiriyor arkadaşlar. Ne zaman e, onlara minnette bulundu?
Ba'ase fihim, onlara gönderdiği zaman Rasulen bir peygamber min enfusihim kendilerinden, nefislerinden. Min enfusihim ne demek yani? Kendi nefislerinden. Ne, yani kendilerinden, yani ne demek kendilerinden? Min cinsihim, kendi cinslerinden. Araben, Arap. Mislehum, onlar gibi Arap olan bir kişi. Yani <clears throat> Arap. Araben mislehum dedik arkadaşlar. Mesela cinsim, cins, yani insan cinsi gibi. Nev, bunlar nev, cins falan, bunlar arkadaşlar misil, ayn. Bunlar biraz daha e, bizim kullanılan Arapçadan derin manalar var. Evet, kendileri gibi Arap. Ev veyahut da min veledi İsmail. Enfüs dediğine göre bütün e, e, İsmail Aleyhisselam'ın oğullarından, İslam İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarından, <clears throat> İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarından, yani min enfüsim dediği. Kema ennehum, nitekim onlar da, yani Kureyşler'de min veledihi, onun çocuklarından idi. Arkadaşlar min evladihi dememiş de min veledihi demiş. E çünkü cins bildiriyor. Cins bildirdiği mi evladihi ile aynı manaya oluyor. Peki minnet ne? Vel minnetu minnet fi zalike, bu konudaki millet min haythu, şu bakımındandır ki innehu izâ kâne minhum, yani o peygamber onlardan olduğu zaman kâne lisânu vâhiden, lisanları bir olurdu. Aynı dili konuşuyorlar. Feyeshülü diyelim, sehüle yeshülü, onlara kolay oluyordu. Ahdu mâ yecibu aleyhim, kendilerine vacip olan şeyleri almak kolay olurdu. Mâ yecibu aleyhim ahzuhu, alması, anhu, ondan alması kendilerine al, vacip olan, alınması vacip olan şeyleri onlardan almak kolay oluyordu diyor. <clears throat> Arkadaşlar şuradaki yuhibbu falan demiş, yuhibbu falan değil bu. Yanlış, bu matbaa hatası bu. Yecib olacak. Yecib aleyhim ahduhu anhu. Ve kânû, onlar idiler, vakifine, vakıf idiler. Ala ahvalihi, onun haline vakıf idiler. Biliyorlardı yani. Vakıf aslında ayakta durmak ama karşısını gör, gördüğü zaman ayakta dururken ne oluyor? Bu vakıf oldum diyorsun konuya.
Onun hallerine vakıf idiler. Ne konusundaki hallerine? Fis sıdkı, doğruluk. Adam ömründe Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem ömründe yalan söylememiş, yanlış iş yapmamış, kimseyi kandırmamış. E şimdi mi kandıracak yani? Ben bana vahiy geliyor diyor. Kalbime bir vahiy geliyor, bir ses geliyor ya, bir şeyler duyuyorum ben diyor. Şimdi mi yalan söyleyecek bu? Yani o açıdan arkadaşlar bu, bu sıt, sıtkı konusunda. Vel emaneti, em, emanet, emniyete. Bir şey söylüyorsun, veriyorsun, aynısını geri al paranı. Fekâne zâlike bu idi akrabu lehum ila tasdikihi. Onu tasdik etmeye en yakın durum idi. En yakın durum idi. Ee, ve kâne lehum ve onlar için şerefün bir şeref idi. Bi kevnihi minhum kendilerinden olmasında bir şeref idi. Kendilerinden olması bir şeref idi. Kendisinden olduğu zaman arkadaşlar bir parti başkanı bile diyelim ki e, filanca Demirel diye e, Isparta bütün yıllarca Demirel'in arkasında koştu. Neden? Çünkü bizden onu şeref biliyor yani. Bütün parti başkanları böyle adamlar e, bizden diye bakmıyor artık sağına soluna. Neden? Şeref gerçekten. E, o, o, o minnet, lütuf olmuş oluyor o, onlar için. İyi bir insanın o onların arasından çıkması onlar için bir şereftir. Ama bu o şeref ben mesela biz de mesela Türk milleti olarak şerefliyiz diyoruz. Ecdadımız şöyle iş yapmış, böyle yapmış. Bu biz şerefimizi eksiltmez. Bu bizim için bir şereftir. Ama e, bu benim hesabı çek, Allah katında hesabı çekilirken günahlarımı affettirmez. Yani Türklüğümüzde şeref bile şeref bileceğiz ama gururlanmayacaksın. Adam seyit. Seyitlik nedir? Bir şereftir. Peygamber, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sülalesinden. Ama ben şeref şerefim diye hiç hak etmediği halde kendisine saygı istiyor. Cahil adam, ben peygamber torunuyum. Bu, bu ne oluyor arkadaşlar? Bunu çok şeyler de var zaten. Kur'an-ı Kerim bunlara falan şey değil. Şeref, takva, takvadadır. İnne ekremekum indallahi etkâküm. Sen takvaysan o zaman şereflisin. O öbürküler suni şereflerdir. Onlar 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 şey yapmaz. Onlar hesaba alınmaz. Ama genelde şereftir. Bir kevni minhum. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o Kureyş'ten olması o Kureyşler için bir şereftir.
Veyahut da insan, ben mesela ben de insanım, Hazreti Peygamber de insan. O da benim için şeref. Mesela insanlık cinnilerden de olabilirdi. Biz de o cinniye inanırdık. Ama insanlardan çıkıyor bu. En müntehap var bir kainatın ta Miraç'ta Hazreti Cenab-ı Hak'la bizzat konuşmak şerefine Hazreti Peygamber'den başka hiçbir mahluk e, ulaşmış mıdır? Cebrail Aleyhisselam dahil buna. Ulaşmamıştır. Bu bizim için bir şeref. <clears throat> Bizden. Peki ve fi kıraatin, bir kıraatte arkadaşlar, bir kıraatte neymiş? Ee, Resulallahi min enfesihimmiş. Resulallahi mesela izba'se fihim, onların içerisinde gönderdiği Resulallahi, Allah'ın elçisini min enfesihim, en nefislerinden, en iyilerinden imiş. Bunun için böyle arkadaşlar arkada geliyor zaten. Ey yani min eşrafihim, enfesihim demek en şereflilerinden, en nefis. Nefis yemek diyorsun ya. Onun gibi en iyilerinden. Yetlu aleyhim ayati. Onlara Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okuyor. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okuyor. Arkadaşlar, Kur'an okumak, Kur'an okumak manasını bilmeden Kur'an okumak sevap mıdır? El cevap sevaptır. Sevaptır, senin o manen o temizler. Sen okursun sabun gibi, o Kur'an okuduğun Kur'an seni temizler. Bunu nereden çıkarıyorsun mesela bu mana itibariyle? Ee, şimdi arkadaşlar Cenab-ı Hak diyor ki ben diyor e, yani sizi biliyorum, siz Kur'an okurken sizi biliyorum diyor. Yani nasıldı? Ee, mesela huve a'lemu biküm iz enşe'eküm. Yani vardır böyle Kur'an okurken sizi biliyorum diyor. E demek ki Kur'an okurken bizi biliyorum demek ayeti kerimesinde. E, demek ki Kur'an okumak size fayda verir. Düz okumak. Burada da böyle bak. Hazreti Peygamber'in Kur'an okuması. Kur'an okuması eyettu aleyhim ayati, Allah'ın ayetlerini size okuyor. Sizin, siz de bu arada temizleniyorsunuz. Siz bu arada temizleniyor Kur'an okurken. Ee, zaten insanın görevi de nedir arkadaşlar? Ve en etluvel Kur'an. Peygamberimizin özelliğine Kur'an okuması. Kur'an oku, okumak. Ya okumakta ne var? Kur'an'ı anlatması demiyor. Kur'an okumak.
E, Peygamberimizin görevi. Şimdi e, bu demek ki Allahu Teala'nın ayetlerini e, okuma e, okuyor müminlere. Ey yani el Kur'an'ı, Kur'an'ı okuyor. Ba'de ma kanu ehle cahiliyetin. Onlar cahiliyet ehli insanları olduklarından sonra lem yatrak esma'ahum şey'ün minel vahyi. Onların kulaklarına vahiyden bir şey girmemişti. Vahiyden bir şey onların kulaklarına e, ulaşmamıştı. Tarik, yol ya arkadaşlar, ulaşmak. Yani taragayatur esma'ahum, onların e, kulaklarına, işitme aletlerine sem'un çoğulu esma'un geliyor arkadaşlar. Onların e, işitme e, aletlerine, kulaklarına yol bulmadı. Şeyün hiçbir şey minel vahyi, vahiyden hiçbir şey kulaklarına daha önceden gelmemişti. Yahudilerin geldi, Tevrat geldi, Hristiyanların geldi, İncil geldi. Allah tarafından vahyedildi söyleniyor. Ama şeyde yok. Yani onlar böyle bilmişler bir takım Hazreti İsmail, İbrahim Aleyhisselam zamanından kalma bir takım e, hac ibadeti filan, onlarla idare ediyorlar. E, tabii arkadaşlar buradaki Nesefi Hoca'nın bu sözü acaba hiç mi vahiyden bir şey gelmemişti, hiç mi vahiye maruz kalmamışlardı tartışılabilir. Neden? Yani sadece Tevrat, İncil yok, yirmi yedi tane kitap vardı diyor Vehb bin Münebbih'in içerisinde. Ee, yani demek ki başka vahiyler de var ki Allah'tan geldiğine inanılan kitap. yirmi yedi tane diyor yani. E şimdi dolayısıyla e, ama genel olarak böyle yani. Vahiy ile alakadar olmuyorlardı onlar. Vahiy var mıdır, yok mudur, kitap kitap bunlar bunlar e, şey yapmıyorlar, alakadar, ilgilenmiyorlar. Bu kendilerini müstahni hissediyorlar idi. Ve yüzekkihim, ve onları temizleyen, buraya yukarı gidiyor arkadaşlar, Resule'nin sıfatı bunlar. Onlara Kur'an okuyan ve onları temizleyen. Temizleyen nasıl temizlik oluyor arkadaşlar? Ve yutahiruhum, onları temizliyor bil iman, imanla. İmana girdim bir insan ne oluyor? Temizleniyor.
Min denesil küfri, küfrün kirinden, küfrün e, kirinden ve tuğyani ve tuğyanın ve e, taga azdı, azdı ya, azmak. Yani yani kendisini bir şey zannediyor. Ben, ben yani alçak dağları ben yarattım der gibi adam gurur, kibir. Cimin karnında bir nokta adam halbuki ama o, bu memleket benim diyor falan. Gurur, kibir, tuğyan. Ee, ev veyahut da ye'huzu minhumuz zekate, kendilerinden zekat alan. Yani müminleri temizleyen demek, müminlerden zekat alan bir peygamber gönderdi. Zekat aldı mı onların mallarını temizliyor. Her iki manada düşünülebilir. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Kitaptan maksat neymiş? El-Kur'an. Hikmetten maksat es-sünnete. Bu tabi tefsir. Kur'an ve sünnet arkadaşlar. Yani e, başka bir tefsirlerde olabilir. Şimdi bence buradaki hikmet arkadaşlar, hikmetten maksat devlet idaresi. Bir toplum, bir mesela Hazreti Peygamber'in en önemli özelliği nedir? Devlet kuruyor, ordularla savaşıyor. Diğer peygamberlerde bu yok. Mesela e, Davud Aleyhisselam'da var bu mesela. Mesela diyor e, e, minel kitabı vel hikmeti diyor. Ona Davud Aleyhisselam'a hem kitap veriliyor hem de hikmet veriliyor. E, hikmet de normalde nedir hikmet dediği zaman? Hükmetme. E, bir nevi hükmetme. Yani dil olarak baktığım zaman hikmetin kelimesine bir nevi, yani ismi binay merre olarak bir nevi hükmetme. Yani e, hükmetme de nasıl olur? Tabi elbette e, devletini kurarsın, e, işte kadı, kaymakam tayin edersin bir şeyler. Yani devlet nasıl hükmedilecekse ondan sonra hırsızları, canileri, bilmem neleri cezalandırırsın. Eğitim verirsin, insanları efendim namazkar, niyazkar yaparsın. Devletin görevi. E, şimdi işte bu hikmet bu manaya da gelebilir. Şimdi kitap ve sünnet. E, kitap da aynı mana arkadaşlar. Kitap. Yani vahiy ne yaptırmış? Peygamberimiz yazdırmıştır.
Yani ayrı bir Kur'an'ın tamamı değil, yaz, yazı yazmayı, yani yazarak iş görmeyi. Yani mesela diyor ki e, devletin içerisinde değil, kalemdir diyor. Kalem üzerine kurulmuştur. Neden? Çünkü bütün kayıt altına alıyorsun. Suç, filanca kimse hangi suçlar işlemiş, ne yapmış filan. O devlet kayıt tutuyor gibi. Yani bu ben sadece daha değişik manalar da verilebilir. Kalbimize göre bu, bu manaları manaları kestirip atmayayım. Nesefi Hoca böyle dedi, ha ben yarılmışım demek yok. Eğer usulü dine aykırı değilse, dinin genel kurallarına aykırı değilse, kalbimize gelen manalar da doğru olabilir diye düşüneceğiz. Bir de bunu da kendimiz söylemiyoruz. Bediüzzaman söyler arkadaşlar. Usulü dine, efendim sarf nahiv kurallarına, mantık kurallarına aykırı değilse diyor, her tefsir makbuldür. O açıdan. Hikmet kelimesi dolayısıyla hükmetme yetkisi, hükmetme kabiliyeti insanlara, insanları idare etme kabiliyeti verdiği e, ve bunu da öğretti ve yuallimuhum e, devlet nasıl kurulur, nasıl idare edilir, bunu da kendi müminlerine öğretti diye mana verilebilir. Ve inkânu, biz normalde Emin Saraç Hocam'ın cesesine göre her ne kadar onlar diye mana. Her ne kadar onlar daha önce açık bir dalalet içinde olsalar da manayı verdik. Manayı anladık yani, anlama. Ama derinliğini anlamak isterse ne diyor arkadaşlar bakınız. Ee, <clears throat> ve inkânu min qablu, yani min qabli bi'setir Rasul. Resulullah gönderilmezden önce, Resulullah'ın bi'setinden önce e, siz e, lefi dalalin, bir sapıklık içerisindeydiniz. Amen, körlük ve cehaletin ve cehalet içinde. Yani amen mastar oluyor arkadaşlar. On gün olsaydı arkadaşlar bu y'nin altında şedde olması lazım. Mastar. Ee, e, bir körlük içerisindeydiniz. Dalalet ne demek arkadaşlar? Dalalet yolu şaşırmak. Ya sen adres adresi şey yaptın, e, değişik bir, bir tarafa gittin. Adresi bulamadın. Nesin sen? Sen dalalettesin. E, körsün, gör, göremiyorsun artık. Yani gideceğin yerde göremiyorsun. E, bu, buna körlük dediği bu arkadaşlar. Yoksa e, ve cehaletin cahil bilmiyorsun.
Peki dalalin mübin dedi, açık. Ap açık bir dalalet içinde idiler. Açık demek ne demek? Ya besbelli artık sen yolu bulamadın, şaşırdın. Adam biz Kayaşehir'e gidecektik. İstanbul'da gitmişiz de Küçükçekmece. De, şeye vardık biz, e, karşımıza çıktı şey e, Küçükçekmece Gölü. Artık saptığımız ortada besbelli. Onun gibi arkadaşlar açık dediği bu. Yani zahirun, zahirin diyeceğiz artık buna. Mübinin kelimesine nasıl esr okuduysak bunu da zahirin, açık. La şübhete fihi, içinde şüphe olmayacak kadar açık bir dalalet içerisindeydiniz. Peki şuradaki in kelimesini açıklaştım arkadaşlar. İn diyor muhaffefetün mines sekileti. Sekilleden yani şeddeliden e, hafifletilmiştir. Yani bunun aslı in neydi? Ve inneküm ve innehum idi bu aslında. İn ve innehum kelimesini kısalttı. İn dedi tamam. Yani ve innehum kânû, yani vav vav haliye ya. Her ne kadar dediği o. Yani e, onlar olduğu halde, onlar kesin bir dalalet içerisinde olduğu halde. Yani innehum. Peki nereden bildin bunu diyor? Vellâmü, şuradaki lam var ya, lefi'deki la, farikatun beyneha, bu inne ile ve beynen nafiyeti, nafiye, nefi edatı olan in. İn entüm illa beşerun diyor mesela. Siz ancak bir nesiniz? Bir beşersiniz diyor. İn ne oluyor? Bu da nefi edatı. İn entüm, siz değilsiniz, illa beşerun, beşerden başka bir şey değilsiniz. İn buradaki ma entümle aynı manada. Nefi edatı. Peki nefi edatı ne zaman bu nefi edatından bunu ayıran bu la. Nefi edatından la gelmez. Ama inneden çevrilmişse buna lem gelir diye hocalarımız karar vermiş. Ve takdir, takdir şudur diyor. E, ve inne şe'ne, şüphesiz ki şan, durum yani. Vel hadese, bu vel hadese durum. Durum ve şan kânû şuydu min kablü, daha önceden fi dalalin mübin. Durum ve hal şudur ki onlar daha önceden kesin bir dalalet içerisinde idiler. Ee, şan zamiri e, arkadaşlar gene şurada vel hadise demiş. Ya hadise olur mu? Hadese olacak. Şan kelimesiyle eş anlamlı. Yani durum, ha, olay, hal, hades olay demek. Hadis dediğimiz söz.
Veyahut da sonradan olma hadis. E burada böyle bir alaka da yok. Demek ki hades olacaktı. Böyle olmuş. Arkadaşlar yani e, Arapça ibarelerde tabii biz Türk olduğumuz için ne yapmamız gerekiyor? Anlayabilmemiz için takılıp kalmamamız gerekiyor. Her zaman söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ayet hakkında bir şey söyleyeceğim. Demek ki Peygamberimizi bize göndermek suretiyle Allahü Teala bize bir ihsanda bulunmuş. Yalnız burada dünkü ayet-i kerimede e, söyleyemedim. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ diyor. Allah'tan gelen bir merhamet sahibiyle sen insanlara böyle yumuşak davrandın diyor. Bak burada çok önemli. Demek ki merhametli olun. Tabi Peygamberim çok merhametli, çok hoş, sevecen bilmem zat. O halde bu normaldir diyor insanlara bu şekilde e, davranması. Hayır arkadaşlar. Yani e, Peygamberimiz elbette ve inne, inneke le ala hulukun azim. Büyük bir sen ahlak üzerindesin. Şablon düşünelim, insanın şablonu. Herkesin bir şablonu var. Kimisi yumuşak huylu bilmem ne. Allahü Teala bunu böyle yaratmış. Nefis de koymuş bunun içerisine. Bu onu idare eden bir e, nefis ve şablon var. Ama gene de iyi şeyler, merhametler, merhamet ve bime rahmetin. Allahü Teala ondaki rahmeti, iyi şeyleri işe geçiriyor. Harekete geçiriyor. Peygamberimizdeki o merhameti harekete geçiren Allahü Teala febime rahmetin minallahi diyor. Allah'tan gelen bir merhamet. O şablona dokundu. O dokunmadan Peygamberimiz insanlara merhamet etti. Yoksa insan kendi nefsine olursa ve la tekilni ila nefsi tarfete ayni. Bir göz açıp kırp, kırpacak kadar nefse şey yaparsa, uyarsa insan, ki nefis daima böyle bir e, şirazeden çıkmak istiyor. Cenab-ı Hakk'ın şeysinden, iradesinden çıkıp böyle her tarafı yakıp yıkmak istiyor. Çıktı, çıkabilir. Herkes bu. Her insanda bu vardır. Ama ne yapacak? Allahü Teala bizdeki eğer hareketleri geçirirse, ki bu besmeleyle oluyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Her yaptığını yaparken Bismillah, Allah'tan bir merhamet bekleyeceksin. Şimdi onu böyle olunca oluyor. Olmadığı zaman sen eğer ki ben ben hiç günah işlemem. Oo, öyle bir günah işlersin ki sen kendine kalsan Yani Yunus Aleyhisselam bile bırakmış gitmiş. Ama sonunda ne diyor? La ilahe illa ente sübhanek. Ya Rabbi sen bütün noksanlardan münezzehsin. İnni kuntu minez zalimin. Ben nefs itibariyle peygamber de olsam zalimim diyor. Ve artık la senin ben sen, her şeyi sana bırakıyorum. La ilahe illa ente demek. Sana bırakıyorum. Cenab-ı Hak da ona bırakınca Allah-u Teala da onu balığın karnından kurtarmış. Yüz binden fazla kişiler yani o zaman içerisinde çok büyük sayı bunlar. Onları onları peygamber yapmış. Bir, bunu böyle anlayacağız arkadaşlar. Yani hiç kim yani bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bile olsa yani o ancak Cenab-ı Hak'tan merhamet gelirse iyi insan olur. Yoksa biz özümüz itibariyle, nefsimiz itibariyle çok kötü insanlarız. Kim olursa olsun. Onun için asla ve asla kendimize güvenmeyelim. Beni belediye başkanı yap ya Rabbi. Ne yapacağım? Ben belediye başkanı olsam şöyle yaparım, böyle yaparım. En kötü şeyleri yaparsın sen. En kötü şeyleri yaparsın. Kendine güvenme. İnsanlar seni ortaya çıkarırsa yani onların dediklerini şey yaparaktan kendine asla güvenme. Allah'a güven. Bu arkadaşlar ben de yeni daha bu fikre febime rahmetin minallahi lintelehum ayetinden bu mesela ben de hatırıma bu geldi. Onun için bu böyle bir şey. Evet. Ee, bu kadar yeter arkadaşlar. yüz altmış beşinci ayette kaldık. Allah rızası için El Fatiha.